Merhaba, kanalımızda sizler için Twitch montajları hazırlıyoruz. Lütfen 2 saniyenizi ayırıp kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Teşekkürler. Hadi şimdi videoya geçelim.
Bu çocuğu yazmış.
Sen Cüneyt Arkın mısın amına koyayım? Ne yapıyorsun sen?
Baba ben de renk körlüğü sıfır. Hatta en ince ayrıntısına kadar şununla şunun arasındaki ton farkını bile görebilen bir adamım. Tamam mı?
Ben de Kuzi aynı anda söylesin mi bunu mesela?
Tamam hadi bir.
Ama bir.
Yo o zaman karışır ama. İlk Kuzi cevabını ver.
Yo yo sen ama yo yo sen Kuzi'nin dediklerini cevaplayacaksın. Ben de söyleyeceğim onu.
Tamam. Tamamdır. Kuzi başlıyoruz. Sana hatta ekran vereyim.
Şaş.
Aynı anda gör.
Ekran ha.
Ben de alayım.
Tamam.
Dur.
Az
Çok merak ettim şu an. Harbiden olabilir bu arada. Eray'ı aynı böyle fark ettik arkadaşlar Eray'ı bu arada.
Ama bence de haydi başla.
<laughs> De haydi diyor ya bir de. Başla.
2.
Ha 2.
Oğlum söyleme, adam ilk önce söyleyecek Eray. Seninkiyle onunki belki renkler farklı. Sen belki biliyorsun, o bilmiyor.
He.
İlk o söylesin. Seninki zaten, senin kör olduğun belli. Yani renk kör olduğun belli.
<laughs> Doğru.
Ha, ilk Kuzi söyleyecek. Başladım sıfırdan.
1. Bu nedir ya? 4. 4 4. 4.
Şuraya bakıyorsun oğlum, şuraya bakıyorsun.
9.
Orası yok, orası yok.
Vay dade kira ben bunu görmüyorum ha.
<laughs>
Şu an hiçbir şey görmüyorum.
Oğlum sen ciddi mi diyorsun?
Şu an hiçbir şey görmedim.
Oha!
Vallahi hiçbir şey görmedim.
Aynı renkler bu arada. Ten rengiyle gri. Vallahi orada var.
Üçgen gördüm. Üçgen gördüm. Vallahi üçgen gördüm.
Altını görmüyor musun altındaki renkle?
Yok hiçbir şey görmedim.
Şaka yapıyorsun.
Yani sadece üçgen gördüm yani. Hiçbir şey görmedim.
Oğlum ne kadar çok renk körü var çevremde.
Bir daha başlat.
Ne?
Belki şey beynim bana oyun oynadı belki.
Üçgeni gördün mü? Dur. <laughs> Oğlum sen anlamadın. Bir dakika baştan söylüyorum. Üçgen falan.
Bu kanka Kemal bu haberi anlamadım.
Bak Kuzi. Bir dakika anlamadı amına koyayım.
<laughs>
Dur.
Oğlum içindeki sayıları söyleyeceğim sana.
Bak üçgen falan demeyeceksin.
Üçgen.
Aynen içindeki sayıları söyleyeceksin. Bak.
Tamam.
Heh.
5
Tamam. Bak bu renklerde hiç sıkıntın yok. Yeşile pembede.
1 1 9
Tamam. Tamam.
1. Bak ama çok çok az bir görüyorum yani orada.
Oz görüyorsun.
7 7 7. He valla. 2 1.
İyi mi gördün bunu?
Bunu iyi gördüm. 9.
Bunları iyi görüyorsun.
He. 7. Bunu çok iyi gördüm. Net.
Tamam.
Direkt.
Bu?
Bu çok şey ama 7'dir. 7'dir bellidir.
Senin var ya.
Hafif görüyorum hafif.
Bu?
Ben bunu göremiyorum.
<laughs>
5.
Anladım lan senin. Griye Eflatun.
Bu şu an bak şu an göremiyorum. 7 ama 7 bence %100.
Tamam 7 dedim.
1 Şu an körüm. Ha 8.
Nasıl?
8 8 tam önce kördüm.
Tamam.
<laughs>
6
Lan ben bunu görüyorum orası.
5
Lan ben bunu görüyorum orospu çocuğu diyor da.
6
Oğlum ayrı olabilir, ayrı olabilir sizin.
1 1.
Tamam.
Kur'an-ı Kerim burada hiçbir şey görmüyorum.
Ben
Nothing.
Vallahi billah. Nothing nothing.
Kemal Bey o.
6 6. Burada da bir şey görmüyorum ama 6 gibi. 3.
Gibi olanlara soru işareti atmamız lazım. Emin iki sayı arasındaysa.
Tamam, soru işareti o zaman. Bu soru işareti.
Büyük ihtimalle
Senin baba griye bak griye eflatun ve griye turkuaz gibi şeyde.
9.
9 dedin değil mi?
Ha 7
ben de yoktu mesela.
Bak sıkıntı yok.
4
Net mi gördün?
Yok. 1. Nothing. Hiçbir şey yok.
<laughs> Vallahi hep aynısında.
Ekranda hiçbir şey yok.
Bu?
Bunda çok nadir yani sanki 6 gibi.
Bu?
Kör orospu.
5 5.
Ama illa biri de dalga geçiyorum ilk defa Allah'ım.
Bu da yok. 8
Baskın. Aa, oğlum gerçekten öyle bu arada. Daha yakın olduğunda görmüyorum. Söyle.
5 gibi 5 gibi 5 1. Ya hiçbir şey yok şu an burada da.
Yok bende mesela. Bende de yok orada.
9 9 5 3. Bak bunlar çok net görüyorum bunu mesela. 3.
Yeşile pembe aynen.
Ha, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. 4.
Daha baskın bu mesela.
Hiçbir şey yok.
Daha baskın.
6 6 gibi.
Mailliyorlar.
Ha, no thanks.
<laughs> Bunu nasıl yapıyorduk amına? No thanks mi diyorum?
Evet. Mesela ben proton çıkıyordum Kemal.
Deutan. Deutan. Deutan çıktı.
Ben neyim lan öyle?
Deutan'sın oğlum sen.
Deutan neyim lan? Deutan.
Abu, Deutan renk körüsün oğlum sen.
Amına koyayım bu yaşıma kadar körüm ha.
Görmüş.
Oğlum ben geçen bir yayında dalga geçtim herhalde.
Kuzi geçti.
Kur'an Allah beni böyle
Bak aynen
Orospu ya.
haberim yok.
aynen bak bu renkleri aynen görüyorsun. Bak bu renkleri karıştırıyorsun.
He.
Şu solla sağ sende benzer mi? Sol sağ.
He benzer.
Mesela şuradaki iki tonla bu iki tonu şu ikisi mi?
Yok yok. O iki ton benzer değil. O iki ton benzer değil.
Hangi iki ton benzer?
O mouse'lan kırmızı, turuncu yani. Turuncuyla o
Turuncu üstündeki.
bok rengi benzer değil.
Bok.
Kemal bir şey söyleyeceğim lan.
Ya bak bak. Sağa gel, sağa gel.
<laughs> Adam söyleyemiyor ki amına koyayım aynı değil. <laughs> Anlamıyorum şu an.
Bak.
Şu sağdaki şurası.
Bak ben sana göstereyim mi? Şunla şu farklı. Normalde.
Farklı. Şu an bende de farklı.
Şunla şu farklı.
Aynı o bende.
Şunla şu. Benzer mi?
Küçücük bir şey fark.
Sen çünkü şunu karıştırıyordun işte.
Kemal bana bir daha yapsak mı lan benimki düzelmiştir belki.
Sen şu ikisini karıştırıyorsun. Şunu da karıştırıyordun. Mesela bunun içinde bu yanarsa direkt karıştırıyordun. Bunun içinde de bu yanarsa.
Ama mesela bak o altındakiyle o sağın altındaki onlar çok farklı yani ayırt edebiliyorum.
Bununla bu farklı. Tamam, ondan mild sendeki. Şeyi de mild bak. Hafif yani, minik, anladın mı? Hafif renkler.
Milf mi?
Yani milf.
Ha.
Milf çıktın sen.
Milf kategori amına koyayım.
Ha mild o.
Milf mi? Milf mi?
<laughs> Kuzi sen milfsin.
Bunun götten milf yapman lazım. <laughs> Düzelmez.
Milf kuzi. Milf kuzi. Milf kuzi.
Hadi bakayım Google'a milf nedir? Oha amına koyayım.
Şeyini izle. Dur dur.
Milf nedir yazdım, sağda çok değişik bir şey çıktı.
Yok.
Kemal misin?
Hayır hayır, öyle yazma. Şey yaz. Milf videos yaz, öyle çıkar amına koyayım. Şu renk körü gözünden gör yani.
Milf videos yaz kanka. Milf videos yaz.
Milf videoslara gir.
Amına koydum. Oğlum bu ne? Hep yaşlı çıktı. <laughs> Hep pis yaşlı çıktı amına.
<laughs>
Pis mi?
Pis yaşlı da amına koyayım. Of.
Pis yaşlı diyor. <laughs> Ay amına koyayım be. Oğlum bende var ya hiçbir şey yok ha.
Kemal bir şey diyeceğim.
Eray salağa bak şimdi bak.
Kemal kanka orospu bir dakika bir şey diyeceğim.
Bak benimkini bak şimdi.
Ben belki düzelmiştir. Bir daha yapalım mı amına koyayım bana?
<laughs> Düzelmiş midir? Bak bak benimkine bak şimdi bak bak.
He.
Bak 9. Bak mala bak 9 8.
Orospu var ya kopya çekiyor amına koyayım bir yerde.
Bak 1. Baba bak 3. Baba bak 7. Bak 7. Baba bak 9. Bak 1. Baba bak 7. Bak 5. Bak 4. 3. 5. Hem de var ya aralarındaki tonları bile görüyorum ha Eray. Ne oldu lan?
Lan bir de bana kanka bir şey söyleyeyim. Bir de bana yapalım mı amına koyayım? Düzelir belki o ya.
<laughs> Oğlum öyle düze bu test mi amına koyayım? Çözdükçe öğreneceksin amına koydumun oğlu.
Belki düzelmiştir amına koyayım.
Liseye böyle çalışmadı. <laughs>
<laughs>
Bak 4. Bak şimdi. Benim sonuca bak.
Orospu.
Ananı satayım.
He.
Diyor ki normalden biraz daha iyi görüyorsunuz diyor. İngilizce bunu çevir.
Ya öyle bir şey demiyor amına koyayım.
Oğlum keşke ben de normal color vizyon olsam lan. Çok merak ediyorum nasıl bir his valla.
Orospu ben normal color vision'ım. Gazze orospu seni.
Lan salak sen değilsin Eray. Mal mısın?
Yap amına koyayım. Yap tek atayım.
Bak gel söyle.
6 3 5 5 5
<laughs> Tamam.
5 5 5 2 7
5. Eray?
4
Eray?
Dur dur birazdan sıçacak bu mal sıçacak.
<laughs> Şimdi bak şimdi bak.
3
Bak.
Kaç Eray bu?
6 6 6.
Aptal orospu
Bende de burada hiçbir şey yok yalnız ha. Ben de hiçbir şey göremedim.
Kanka 5 mal sen göremiyorsun.
Söyle.
Bende 6 var. 5 bu. 1 Ananı al. 1 1 1 1
Salak amına koyayım.
Kaç?
1 1. Heh. 2. Ananı avradını sikeyim.
Oğlum ben bu testten sonra hiç
Nothing.
Sen Eray sen görmediğin
görmemeye başladım lan.
Görmüyorum.
salladın mı az önce belki tutar
<laughs>
O yok sallamadım
diye?
Oğlum sallama, nothing de o zaman mal.
vallahi da bunu görmedim.
O zaman ağırlığını falan söylüyor.
Sallamıyorum lan sallamıyorum. Göremiyorum bunu şu an. Göremedim yani.
Tamam, nothing.
Allah amına koyayım.
O zaman ağır gösteriyor.
9
Daha farklı gösteriyor yani.
3 4 8
Bak bunlarda hiç sıkıntı olan yok lan. O yeşillerde sıkıntısı olan yok ha bu arada.
7 3. Orada bizim Fuat orası çocuğu var. O kör amına koyayım direkt.
<laughs> O da yeşilleri görmüyor aynen, o tersi.
9. O hiçbir şey görmüyor amına koyayım. 4
Oğlum sana daha kolay verdi ha Eray.
3.
Hep baskın veriyor oğlum.
Ne alakası var amına koyayım? 4
Vallahi kolay verdi. Şu an mesela bu da baskın renk diğeri. Bu da öyle. Bu çocuğa az önce zor sordu amına koyayım.
8 hadi normal. 3 hadi normal de lan bana. 3 5. Anasını sikeyim.
Bak hiçbir şey yok şu an burada.
Abi yok.
Vallahi sana Kur'an çarpsın bende de hiçbir şey yok orada.
Ben de yok. Ben de yok amına koyayım.
Bak biraz rengi biraz yaklaştırınca böyle gidiyor.
<laughs>
İkisinde de gidiyor. Nothing mi?
Evet. 8 galiba.
<laughs> Galiba soru işareti.
Kemal.
He.
Kemal. Essien mi Seedorf mu?
Kemal test niye zorlaştı amına koyayım?
Seedorf.
Göremiyorum şu an.
Son, çünkü fark etti oğlum.
Yok görmüyorum.
Yani hangi o bak aynı renkleri veriyor. Şimdi daha baskın verdi.
2 2 galiba.
He. Bak da bu tam zaten.
9
<laughs>
7
Oğlum ben yemin ediyorum anladım lan seni Eray. Söyle ne?
7
Bu?
7.
Eraycığım sana diyor ki protan.
Normal. Anasını sikeyim. Bir hep proton çıkıyor.
Baba sen protansın bak. Habire kaçıncı bu protansın yine. Protan olduğunu kabul et artık amına koyayım. Bak dünyanın %4'ü ono.
Bir şey diyeceğim. Ben geçen Eray'a gittim. Eray canı sıkılınca bunu yapıyor bu arada. Belki düzelirim diye.
Gerizekalı test çözer gibi sanki rengi öğrenecek orospu çocuğu.
Orası test çözüyor.
Bak diyor ki kırmızı yeşil renk körlüğü olan insanlar dünya nüfusunun %4'ünü oluşturuyor.
La öğreniyorum mal.
Renk körü nüfusun %25'inde sizin gibi proton renk körlüğü var. Yani dünyanın %4'ü, bu %4'ü renk körü, kırmızı yeşil renk körü ama %4'ün %25'i proton.
Yani senin gibi mallar varmış Eray. Ama bir şey diyeceğim. Bak Kemal, o insanlar normal renk körü. Eray'da mal ve renk körlüğü var.
Herhalde biraz mallık da var o rengi de. Lan oğlum
Yani
Amına koydum ayısı.
ben çevirmedim oğlum <laughs> buraya yazdım, ben çevirmedim.
Ne alakası var? <laughs>
Millet de diyor İngilizceye bak aman, bak burada.
Bir şey söyleyeceğim Avel Jirox. Nerede benim mallığım var burada orospu seni?
kanka sen renkleri bilmediğinden de bazen söyleyemiyorsun.
O amına koyayım.
Sen bazen renkleri de bilmiyorsun mal.
Senin o senin Mersun'un arkasını alayım da bir an.
Şuraya ben bir daha deneyek mi ya? Ben çok şey oldum şu an. Şu an gerçekten kötü hissettim ha vallah.
<laughs>
Oğlum bunun bir daha kötü bir şeyi yok ki bunun. En fazla Erik Dalı ekibi dalga geçiyor seninle amına koyayım.
Ya öyle de senin gördüğün rengi ben göremem.
Kemal.
Baba benimki ama
Kemal bir şey söyleyeceğim.
Ama bak şöyle düşün.
benimkini zaten göremezsin.
Şöyle düşün.
Bende de ileri düzey görüyorum ben.
Şöyle Kuzi, öyle düşünme, kendine öyle şey yapma.
Kemal.
Senin gördüğün renkleri de biz göremiyoruz mesela.
Yo görüyoruz salak.
Ben bir şey görmüyorum ki amına koydum orada.
Bu Jurox'u anlamamış ya amına kodumu. Biz de görüyoruz
Ayı ayı amına.
Aptal herif.
oğlum.
Adam, bir şey diyeceğim. Dünyayı adamın gözlerinden görebiliyor musun Kemal?
İstersen görürsün mal, ona göre bir...
Ya o nasıl bir mantık amına koyayım, istersen görürsün. Ne yapacaksın kendini?
Lan geri zekalı. Lan.
Renk körü mü yapacaksın kendini amına koyayım?
Oğlum aptal mısın sen Jurox? Dur ben sana şimdi örneğini vereyim ben sana. Şimdi sen şu renklerin hepsini görüyorsan eğer. Dur bekle amına koyayım. Sen şimdi bu renk aralığının hepsini görüyorsan istediğin gibi kapatabilir,
Evet.
Orospu diyor. Bunda farklı renk yok ki.
istediğin gibi açabilirsin. Mesela bir gözlük bir filtre takıp. Ama bu adam filtre takıp bu rengi imkanı yok, yine göremez. Şu ikisi arasındaki ton farkını ayırt edin.
Nasıl lan? Ben istediğim renkleri kapatabilir miyim?
Baba tak ona göre bir tane. Hiç mesela kırmızı filtreli bir gözlük takmadın mı? Anladın mı?
Tak.
E tamam, onda mesela bazı renkler kayboluyor.
Aa.
Bu adamda kırmızı yeşil filtreli gözlük varmış gibi düşün. Anladın mı? Güneş gözlüğü varmış gibi düşün. Mesela bak ben şuradaki hepsinin mesela şöyle bir renk körlüğü de var. Buradakinin hepsinin tonlarını birbirinden ayırt edebiliyorum, tamam mı? Şunları en yakın olanları bile. Mesela bunu da göremeyen var mesela. Bu da çok mini böyle.
Minik taraf ha.
Kanka aynı şeyleri açıp duruyorsun amına koyayım. Orada farklı renk var diyor.
<laughs> Aynı şey.
Orası
Ya bu şey muhabbeti vardı ya mesela, ışık kırılmasına göre birisi eteği farklı renk görüyor, diğerisi farklı renk görüyor.
Amına koydum seni.
Anladın mı? Ton görememekle alakalı.
Sallıyorum bol keseden sana sola zor değil.
Ya geri zekalı herif ya.
Adam sana bir şey anlatıyor.
Ya aptal herif ya.
Amına koydumun ayısı. Bir şey anlatıyor.
Anlamaz ki amına koyayım
<laughs>
Bakıyorum tozun
işte. Baba bana şunu söyle mesela. Bana şunu söyle Jirox. Sana burada iki tane aynı renk gelen var mı mesela maviler arası? Şunların hepsine bak bir. Hepsi aynı mı?
Kemal.
Farklı.
bakıyorum tozu numara da toz değil.
Oğlum sen bu işte Kemal bir şey söyleyeceğim.
Oğlum Eray bana yeni
Baba.
Ne?
tarife geldi lan Vodafone'dan.
Ne?
Tamam bekle.
25 GB salla kazan tarifi.
Bekle. Bekle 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 bekle.
<laughs>
Şunu hatırlıyorsunuz mu siz? Bu elbise ne renk vardı? Bu mesela ne renk? Herkes şunu söylesin. Ne ile ney bu?
Sarıyla beyaz.
Maviyle.
Altın ya he.
Beyazla sarı, beyaz sarı.
Sarı, sarı mavi, sarı beyaz. Bu arkadaşlar herhangi bir şey yok bende.
Sarı beyaz ya.
Tüm renkleri en ince detaylı görüyorum. Doktor onaylı. Bu mavi ve siyah. Şuradaki ışık kırılmasından biraz, evet aynen öyle.
Yok ya.
Mavi, siyah bu. Şuradaki ışık kırılmasından biraz buraya sarı yansıyor.
Ben bu bir şey diyeceğim. Ben de senin gibi görüyorum. Ama ben bu giysiyi bazen de sarı beyaz olarak da görüyorum.
He, sarı beyaz.
Baba işte o bak ışık, bak anlatıyorum işte ya. Bak bu lan bununla ilgili video vardı size, onu mu açayım illa ya?
Anlat lan anlat mal.
Al. Al.